Kenancığım sen daha rüyanda gör bu listeye girmeyi. Adamlar ne kadar kazandığını görüyorsun Elif.
İ marka işbirlikleri yapıyorlar Cüneyt Bey. Markalar veriyorlar paraları. Onlar da onlara özel içerikler hazırlıyorlar. Sanki bize verseler biz hazırlamayacağız.
Aynen. Ama biz de yapıyoruz. Bak Blue Mint'le mesela gayet iyi bir ortaklığımız var bizim.
Evet.
Zaten yani Blue Mint hani bizde ortaklığa girmese de biz destek oluyoruz. Gidip ben kendi paramla alıyorum bir beğenerek şey yaparak. Umarım yakında kadın serisi de yaparlar da sen de nasiplenirsin bundan.
<chuckles> Umarım.
<laughs>
<chuckles> Gömlekten yana şansımız bol. Cüneyt Bey, bugün güzel haberlerimiz var. Başlayalım mı? Eee, şov dünyasına özgü bir şey konuşmayacaksak.
Hadi başla.
Şimdi bu gökdelenler dikey güneş çiftliklerine mi dönüşecek diye bir haber bizim çok ilgimizi çekti. Loudness'te de verdik bunu. E, dünyada gökdelen sayısı çok fazla. Neden böyle bir şey düşündüm? Çünkü Covid'den sonra insanlar artık ofislerine gitmediği için bu gökdelenlerdeki ofislerin neredeyse yüzde kırkı, yüzde altmışı artık boş, yani artık gidilmiyor buralara. Var olanları dönüştürmek belki zor olabilir ama bundan sonrası için mesela dünyada en çok Hong Kong'da gökdelen varmış, bin üç yüz iki adet. iki bin on yedi rakamları bunlar. Ondan sonra bir daha veri çıkmamış, saymamışlar. İstanbul'da da mesela iki yüz altmış dokuz gökdelen var. Skyland İstanbul en yükseği iki yüz doksan üç nokta bir metreyle. Dubai'de mesela iki yüz seksen beş, ben daha çok bekliyordum orada gökdelen görmeyi. Şimdi bir girişim, e, Ubiquitous ismi de söylemesi biraz zor Türkçe isimlerle biliyorsunuz biraz şeyim var, mücadelem. Bir enerji startup'ı olarak düşünebiliriz. Pencereleri güneş enerjisini yakalayan yüzeylere dönüştürmek için yatırım topluyor. En son Andersen Corporation'dan otuz milyon dolarlık bir yatırım topladı ve finansman turunu tamamladı. Kaliforniyalı bir startup. A, bu ekranda gördüğünüz gibi ince camlardan bahsediyor. Güneş ışığını elektriğe dönüştürmek için de yarı iletken malzemeler kullanıyorlar. Ee, çok agresif de hedef, hedefleri var. İşte bir milyar adet şeyi dönüştüreceğiz, camı dönüştüreceğiz diye. Şirketin C E O'su diyor ki gökdelenleri dikey güneş çiftliklerine dönüştürülebiliriz. Geliştirme aşamasındayız. Rakip güneş teknolojileri aslında, e, e, şeffaflık, renk ve, e, alan tıkanıklığı konusunda bizden geride kalıyorlar diyor. Tabii şeyi de söylemek lazım. Normal bir cama göre maliyeti yüzde otuz daha yüksek ama gittikçe de, e, şey yapacak, ölçeklenecek. Sonuçta dünyanın kaynaklarını kullanmak için böyle girişimler olmasını destekliyorum.
Evet, e, Ekrem İmamoğlu Sezen Aksu'ya e, destek tweet'i atmış. Bravo. Tebrik ederim kendisini. Aynı cesareti Kemal Kılıçdaroğlu'ndan da bekliyoruz. Araya girdim, kusura bakma, bakıyordum şu anda da ne var ne yok diye.
Önemli değil. Bu şarkı kaç yıl önce yazılmıştı? beş yıl falan değil mi?
Beş.
beş yıl. Yani beş yıldır bu sözler orada durmuyor muydu?
Duruyordu.
Tamam. Başka sorum yok.
Hollanda Kraliyet
Tanık benim mi? <laughs> Tanık benimse ben de alacağım şimdi. Tanıkla ben konuşacağım.
Tanık, tanık sizindir.
Anlat bakalım Sezen. <laughs> Ne bu? Beş yıldır böyle söyleyip duruyorsun.
<chuckles> Hollanda Kraliyet Ailesi'ne geçiyoruz. Golden Coach, yani bu altından bir taht arabaları var onların ve hala da kullanılan aslında. Kralları William Alexander YouTube'daki, e, Kraliyet Ailesi kanalında şey yaptı, bir açıklama yaptı. Dedi ki artık bu şeyi kullanmayacağız. Bu altın arabayı kullanmayacağız. Görselleri görünce şimdi anlayacaklar ne kadar görkemli bir araç olduğunu. Düşünsenize yani yirmi birinci yüzyıldasınız. İşte Metaverse'ü, Mars'ı konuşuyoruz. Yanınızdan böyle bir araba geçiyor. Çünkü monarşi hala belirli Avrupa ülkelerinde var. Krallık olarak devam ediyor. Kral William Alexander aslında annesinin tahttan feragat etmesiyle birlikte iki bin on üç yılında kral oldu ve diyor ki, e, burada tarihimizde gurur duyulacak çok fazla şey var ama aynı zamanda, e, keşfetmemiz gereken hatalarımız da var. Sömürge ülkelerden bahsediyor ve bu, e, tahtın halkın içinde dolaşmasının o dönemleri hatırlattığı söyleniyor. Yani artık halk bunu istemiyor, bu arabayı. Şeyde diyor ki tamam kullanıma son verdik ama işte arada tekrar özellikle kurtuluş günlerimizde çıkartabiliriz bu aracı, kutlamalara katabiliriz. E, şeyin de bu Avrupa'nın annesi denen Kraliçe Victoria'nın da torunlarından ve soyundan gelmeyen nadir Avrupalı krallardan bir tanesi kendisi.
Evet. Okey. <laughs> Bence bir sakıncası yok.
Bir sonraki haber.
Kullanmayabilirler. <laughs> Sonuçta faytondan bahsediyoruz yani.
Tamam.
Altı üstü bir fayton yani.
Bu kadar simgeleştirmeye gerek yok mu diyorsunuz?
Aynen. Yani.
Şimdi şeye geçeceğiz, e, zenginlerin dertlerine geçeceğiz. Ekonomik araç satışları düşerken, tabii ki onu unutacağımı mı sandınız?
Aa, evet, en önemli şey. Hı.
Ee, ekonomik araç sayıları azalırken Cüneyt Bey, üst segment dediğimiz lüks araç sayılarında bir patlama olmuş. Öyle ki Rolls-Royce, e, yani yüz küsür yıllık tarihinde ilk defa böyle bir satış rekoru kır-, kırmış. yüzde kırktan fazla büyüme. E, Daimler Mercedes kaybedenler arasında yüzde beşlik bir gelir düşüşü. E, şimdi bu son çeyrek raporları açıklandı da otomobilde. O yüzden şimdi bu verileri veriyoruz. Bir de tabii bu düşüşlerde enflasyon etkisi var, Covid krizinin etkisi var, işte, e, bu çiplerden dolayı üretimlerin azalması, yani hepsi bir araya geldi. Fakat yine de bir kazanan var. O da kim? Zenginler. Yani zengin daha çok zengin olduğu için lükse daha fazla para harcamış. B M W burada açık ara bütün Volkswagen'e ve büyük, e, araç şirketlerine fark atıyor. Kendi kategorisindeki büyük markalar da büyümüş ama işte dediğim gibi en çok Rolls-Royce'un ki dikkat çekiyor. beş bin beş yüz seksen altı adet satılmış iki bin yirmi bir yılında.
Evet, yani bu süreç öyle gerçekten zenginlerin daha zengin olduğu bir e, şey dönemden geçiyoruz. Acaba kaç tanesini bürokratlar almıştır bizde? Değil mi yani?
Onu vermemişler datasını raporda.
<laughs>
Yani
Gizli gizli alıyorlar onu. İtibardan şey olmasın diye yani. Hani.
Ama tabii ki biliyorsunuz bu tarz şeylere ülke olarak bakmadım ama şimdi merak ettim, kontrol edeceğim. E, dünyanın en pahalı şeyleri çıktığında mesela diyorlar ki on tane ürettik diyorlar. Yani başka yok ve şu kadar uçuk bir fiyat, dokuzunu Türkler alıyor. Dolayısıyla burada da şey yüksek olabilir. E, biliyorsunuz arsalarda da en çok Türkler alıyormuş. Bizi de tagleyenler var özellikle sosyal medyada. Böyle bir şeyi teşvik etmediğimiz çok açık ortada. Zaten burada anlattığımız hiçbir şeyde herhangi bir yatırım tavsiyesi değil. İşte şu yükseliyor gidin buna yatırım yapın gibi bir şey de söylemiyoruz. Sadece belirli fikirler ve ilhamlar ve biraz da tabii neyin neden olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Ben en azından kendi adıma böyle bir açıklama yapayım. Lütfen taglemeyin o şeylere bize, kayıp tweetlerine.
Peki. Başka var mı haber?
Bugünlük haberlerimiz bu kadar Cüneyt Bey ama dün ben Jennifer Lopez kıyafetleri yollamıştım. Bu, o konuya tekrar dönecek misiniz bilmiyorum ama neden bu kadar çok konuşuluyor ve neden yani son yirmi yıldır, e, bizim şov dünyamızdaki insanlar performanslarını değerlendirmek yerine sadece kıyafetleri üzerinden bir tartışma yaratılıyor ya da işte, e, daha, e, görece şova yönelik giyinenlerin sesi yok da daha kapalı giyinenlerin sesi var. Yani niye her şeyi ikiye ayırmak zorundayız? E, böyle olduğu zaman endüstriyi geliştiremiyoruz. Jennifer Lopez'in fotoğraflarını da gösterip göstermemek çok sorun değil. Bence zaten herkes görmüştür. Dünyada, e, dün göndermiştim, var mı elimizde bilmiyorum.
Gösterelim. Meltem gördü, getirdiysen. Dün gönderdiklerini göster varsa.
Şimdi o mayolu kıyafetleri bir
Bence biz biraz yani farklı yani ya orada işte İzzet Yıldızhan mıydı? İşte adam ünlü olmaya çalışıyor.
O mu başlattı?
Gündeme gelmeye çalışıyor. Dur diyor ona laf atayım diyor. Bu vardır yani Gülben Ergen, Hülya Avşar polemikleri falan yani. Hani şimdi Jennifer Lopez bu kıyafeti giyiyor ama bu Beyoncé giyiyor.
Bu Beyoncé, bir de Jennifer Lopez, onu da göstereyim.
Bunlar giyiyor ama bunlar bir dans şey yapıyorlar yani koreografi var, bilmem ne var, acayip bir şey de var, ses de var.
Tabii. Milyon dolarlar harcıyorlar sahnelerine.
Ee, ya sahne kıyafeti diye bir şey var. Ya bilmiyorum ben hani ya benim asla kimseyi eleştirmem açık saçık bilmem ne diye ama e, bizde genelde mesela restoran açılır. İnsanlar der ki aa buranın dekorasyonunu kim yaptı? Demezler ki kardeşim içerideki aşçı kim? Yani sonuçta yemek yemeye geleceğiz.
Evet.
İşte birisi şey yapar, e, şov yapar, ne giydi diye bakılır. Ne söyledi, nasıl söyledi diye bakılmaz yani. Performansı nasıldı diye hiç konuşuluyor mu? Gülşen'in performansı nasıldı tartışması var mı şu anda?
Evet. Evet.
Yok yani hani. Ya hep böyle biçimi tartışıyoruz yani.
Şu anda dünyada
Sezen Aksu işte on bin tane şarkı yazmış kadın. Şimdi abi bir şarkıda din düşmanı ilan ediliyor. Lan ayıp, yazık yani. Yani bu kadar da harcamayın ya. Bu kadar kolay harcamayın. Bozuk para olsa insan biraz düşünür yani harcarken.
Biraz böyle hep bir biçimde kalıyoruz, şeyde kalıyoruz gördüğüm kadarıyla.
Dünyada böyle bir trend var. Evet, ya bu kıyafetler, eee, son dört beş yıldır giyiliyor. İşte özellikle bu, eee, Beyoncé gibi, Jennifer, bunlar zaten trendsetter insanlar. Yani trendleri belirleyen insanlar. Onlar şov endüstrisine diyorlar ki şu anda artık bunlar yapılıyor diyorlar. Biz de, e, tabii ki birazcık kopyalayan bir şeyiz aslına bakarsanız. Görüyoruz nerede ne yapılıyor, örnek alıyoruz, bakıyoruz, onları uygulamaya çalışıyoruz. Fakat standartlarımız aynı olmadığı için, kültürümüz aynı olmadığı için, eee, ve platformlarımız aynı olmadığı için bizde aynı etki olmuyor. Umarım bu tartışmalar bizim daha çok gelişmemize yardımcı olur.
Ya şimdi Gülşen de o şeyi, o kıyafeti giymese konuşulacak mı? Yani İzzet Çapa'nın orada şeyde, Cahide'de bin tane adam çıkıyor. Hani bir kimi performansıyla konuşuluyor. İşte Gülşen de diyor ki dur abi bunu giyince konuşulacağım yüzde yüz diyor. O da onu giyiyor çıkıyor yani. Hani yoksa biz niye konuşacağız yani?
Tabii.
Gidip sokak röportajında niye soralım? Gülşen'in donunu nasıl buldunuz bilmem ne diye. Ya da insanlar şimdi Gülşen'in bu kıyafetini görüp sen hiç restorana giden gördün mü yani? Aa ben Gülşen gibi giyindim deyip. <laughs> Yani hani <laughs> ya da Jennifer Lopez gibi giyindim geldim bir restorana diyen görmedim ben en azından yani.
Çok zor. Ülkece ülkece detoksa girmemiz lazım bu performans için.
Yani evet yani hani.
Çok zor.
Yani bu kadar zayıflamak zaten dert kardeşim yani. Ben zayıflasam ben de giyinirim çıkarım yani bunları ya Gülşen kıyafetiyle geldim diye.
Mümkün değil. Kesinlikle. Spor da yapıyor belli ki.
Karnımı içerime çekmekten anam ağlıyor benim bütün gün dolaşırken sağda solda <laughs> insanların ortasında.
Ama şey, çok dikkat çekici bir şey var. Bu iki taraf da aslında açıklamalara cevap vermiyorlar, değil mi? Yani ben kaçırdıysam bilmiyorum ama herhangi bir cevap verilmedi.
İşte hayır şöyle geçin, geçen Esin Övet yazmış. Diyor ki işte Gülşen cevabı bu kıyafetiyle verdi diyor.
Hımm. Yani anladım.
<laughs> Yaptıklarım yapacaklarımın, giydiklerim giyeceklerimin şeyidir.
Cevabı böyle veriyor.
Hani <laughs> öyle bir tokat gibi cevap vermiş yani.
B bir üst nokta yoktur diye düşünüyorum artık son gördüğüm kıyafete göre yani eli biraz daha yükseltemez diye düşünüyorum ama bakalım göreceğiz.
Yani. İzzet Yıldızhan'a bağlı. Bakalım daha ne kadar ekmeğini yiyecek bunun yani. Herkes ekmeğinin peşinde Elif'ciğim sonuçta yani. Hani <coughs> öyle bakmak lazım.
Kesinlikle. Çok herkes çok haklı, katılıyorum. Görüşmek üzere Cüneyt Bey. İyi yayınlar.
Haydi bay bay.
Kendinize iyi bakın.